Start recording video.
Herkese merhaba arkadaşlar. bir Ağustos Perşembe gününden günaydın. Saatimiz altı kırk iki. Marşımıza bastık, depomuza gidiyoruz. Yaklaşık üç bin malımız gelecek. Bakalım nasibimizde ne varsa onu alalım. Ee, büyük ihtimalle, ee, kırk ile yetmiş arasında bir paket gelir. E, belli de olmaz. E, dün güzel bir haber geldi firma adına. Kargoist olarak e, Defacto'yla e, şey bağlantılarını kuvvetlendiriyorlar. Şöyle söyleyeyim. Mesela bizim depoda Çankaya ve Altındağ'a geliyordu iki aydır filan. E, Mamak ve Gölbaşı'nda kilit vardı. Yani kilit dediğim o bölgelere açmamışlardı. Şu an o bölgelerde e, gelmeme olayı kalktı. Kaç paket gelir bilmiyorum. Çok fazla bir yoğunluk vermemişti diğer bölgelerde ama geliyordu yine de. E, şu an e, Mamak ve Gölbaşı'na da paket geleceğini söylediler. Bugün gelmeyebilir ama ilerleyen süreçte bir iki gün sonra o sevkiyat bir, bir iki gün geriden takip ettiği için belli de olmaz, belki de gelmiştir. Çünkü ayın birine de ayarlamış olabilirler. Bakalım, e, iyi bir haber. E, şu anda e, Elsiva, Defacto, e, Inditex grubu da hafif hafif geliyor. E, yani en azından şöyle söyleyeyim, şu an Elsiva gelmiyor diyoruz ya. Elsiva'nın gelmemiş hali kadar Defacto gelse bile e, sayılar kötü olmaz. Mesela atıyorum e, on on beş tane Defacto gelseydi e, iyi olurdu yani. O da ne yapar? Aylık bazda üç yüze yakın bir paket yapar. E, zaten bizim şu an eksik e, olduğumuz rakamda aylık üç yüz filan. Mesela ben bin dokuz yüzde kapattım. üç yüze gelseydi ne olurdu? iki bin iki yüz olurdu. iki bin iki yüz de yaz aylarında kabul edilebilir bir rakam. Abimin ne olurdu? bin beş yüz olmazdı da e, bin sekiz yüz bin dokuz yüz olurdu. O bile şey yapabilirdi, hani böyle direnebilirdi. Bakalım, e, inşallah devamını getirebilirler arkadaşlar. Bizim işler karışık biliyoruz. Ayrıl-, <clears throat> ayrılma süreci var. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Ee, neyle karşılaşacağız? Depomuza gidelim. Detaylardan ikinci parttan devam ederiz. Keyifli seyirler.
Start recording video.
Evet dostlar merhaba. Bakayım kayıtta. Ee, vallahi kameranın açısını gene değiştirdim ama bulacağım. Bir güzel bir açı bulacağım. Ya yok şöyle Ethem abi gibi sağdan soldan üç beş tane kamera. Bluetooth'lu bluetooth'lu bir şeyler. Bizimkiler kablo bağlıyoruz, bir şey yapıyoruz. Her neyse. Arkadaşlar saatimiz dokuz sıfır sekiz. Aslında her şey iyi ilerliyordu. Ee, elli kaç paketim vardı? elli altı paketim vardı. Saat sekiz yirmide falan arabamı dizdiydim. Kamyon gelecek, kamyon gelecek, kamyon gelecek dediler ve hepimiz bekledik. O kamyondan bana üç paket çıktı arkadaşlar. Mahalle başı bir tane bile gelmedi. Yani yapacak bir şey yok. Her firmada bu tarz şeyler oluyor. Yani bir tane mal bile gelse depodan ayrılamıyorsun. Ee, işleyiş böyle. Onu bekledik biraz, o yüzden geç çıktık. Saat dokuz sıfır dokuz. Biraz, e, şey kaç gibi, dokuz buçuk dokuz kırk gibi ilk paketi veririz. İnce sudan da iki paket aldık. Toplamda da altmış paketim var. altmış paket, Allah bereket versin. Ee, dediğim gibi bir defakto aksiyonu var söylenene göre. Herhalde çıkmadan görürüz. Bir aksiyona gireriz gibime geliyor. Bir üç beş gün taşırız gibime geliyor. Bakalım. Onun haricinde de yani Elsiva var arkadaşlar. Ee, Elsiva tekrardan biraz muslukları açıvermiş. Bilmiyorum artık ne anlaşıyorlar, ne yapıyorlar. Akıl sır ermiyor. Yani Elsiva kaç tane? Hiç yoksa altmış malın otuz tanesi falan Elsiva'dır. Tabi potansiyeli çok daha fazla büyük. Çok daha fazla, yani sırf şu an Elsiva yoğunluğu bize verse inanıyorum ki sadece altmış paket, e, Elsiva gelir bölgeme. Çok rahat. Çünkü büyük bölge ve Elsiva bölgesi bölgem. Hep ailelerin oturduğu yerler. Çoluklu çocuklu. Öyle. Ben bölgeme geçeyim dostlar. Yani tahminim gene üç gibi biter. En son tekrardan bir kayda girerim. Keyifli seyirler.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow.
Evet dostlar. Kayıt yapıyor mu ya? Şöyle bakayım. Yapıyor. Ne yaptık abi? İşimiz bitti. iki kırk beş. Şimdi Motto'ya gidiyoruz. <laughs> Motto valla bilmiyorum. Her gün Motto'ya gidiyorum. Bir ayağımız Motto'da dostlar. <laughs> Motto'ya da keşke kamerayı gösterirse, şurada kocaman bir bina. Sadece o bina var. Başka hiçbir şey yok. Her neyse. altmış pakette elli dokuz vurduk. Güzel teslimatımız. Bir tane sıkıntılı müşterim var. Ona zaten daha kargo tarihinde hiç paket teslim edemedim.
Ee, herhalde teslim de edemeyeceğim. Arıyorum. Ablacım Yakamoz Bey sen atıyorum işte dört yüz küsür lira ödemesi var. Tamam diyor, kapatıyor. Alacağım almayacağım da demiyor sağ olsun. Onun haricinde bir sıkıntı yok. elli dokuz paket teslimatımızı yazdık bugün de. Allah bereket versin. M N G'ciler yüz elli iki yüz atıyor. Taksiler iki yüze bağlamış gidiyor. Tabi belli bölgelerde onların da sayıları düşük de. Yani hepsijet desem bir kıpırtı var. Yüzleri falan görüyorlar bu ara. Bazı bölgeler daha fazla görüyor. Aras, Sürat bunların zaten paketleri var. Ama onlarda da skala olayı var. K olayı var. Ee, şey ya arkadaşlar, iki ucu boğuk değnekten başka bir şey değil ama ya bizim sayılarımız şu an seksen bandında falan olsa tadından yenmezdi. Şimdi bir ay sonra büyük ihtimalle yüz bandına çıkar ama bu sefer de M N G iki yüz atıyorsa iki yüz elli bandına çıkıyor. Tabi adamın canı çıkar ama güzel paralar kazanır. Ya çünkü şu anki fiyatlar onu gerektiriyor arkadaşlar. Maalesef çok paket atmayı gerektiriyor. Keşke ben de isterim elli yüz arasında bir paket sayısı atsam da iki üç asgari ücret cebime kalsa ama e, her şey şeffaf bir şekilde zaten anlatıyorum. Kalmıyor maalesef. Neyse, ağlamanın sızlamanın faydası yok. Düşmeye de gerek yok. Düşersek kaldıracak kimsemiz yok. E, ben Motta'ya geldim. Paketimi vereyim. E, burada güvenlik var. En kötü güvenlik alıyor. E, güzel bir yer. Bakalım arkadaşlar. E, artık yarın tekrardan geliriz. Bir cumayı kutlarız. Bir şey yaparız. Yine paketimizi atarız dostlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buralardayım. Beğenip abone olmanız yeterli dostlar. En azından milletin ana sayfasına düşelim. Hadi eyvallah.